Kuzey Marmara Otoyolu Arnavutköy habipler Sultan Gazi bağlantı kısmındayız. Tam 10 saat geçti. 10 saattir bu şekilde burada mahsur kalmış durumdayız. Şurada 200-300 metrelik bir bağlantı yolu var. Oraya da bir çalışma olsa burası belki açılacak. Ama 10 saattir bu kadar kişi burada bekliyor. Ağaç devrildi aracın üzerine. İtfaiyelerde Acil bir durum belirtmediği için araç göndermiyor böyle yol kapandı. <laughs> 8 saatten beri yoldayım. Bir perişanız. Yani bir şey yapılmıyor. Yani gerçekten çok mağdur. Hiç kimseye ulaşamıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İhtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Allah rızası için bize birisi dönsün, dönüş yapsın. Hani karnımız aç, üşüyoruz, ayaklarımız donuyor şu anda. 何だよ! <music> <music>